Ağustos ayı favorilerimden bahsettiğim videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Ağustos iki bin yirmi beşte hangi ürünler favorim oldu, hangi ürünleri çok beğendim, bunlardan bahsedeceğiz. Hangi ürünleri özellikle çok kullandım. Videomda herhangi bir işbirliği yoktur, sponsorluk yoktur. Bahsi geçen tüm ürünler bizzat fiyatı tarafından ödenmek suretiyle alınmıştır. Fakat yasa gereği zorunlu olarak reklam ibaresi kullanılmıştır. Hemen ilk ürünle başlayalım. İlk ürünümüz beebeauty markasının pembe greyfurtlu yüz canlandırıcı yüz toniği. Yani bu güzel bir ürün, böyle uygun fiyatlı bir ürün, erişilebilir bir ürün. Güzel bir e, nemlendiricilik hissiyatı olan, güzel nemlendiren. Benim özellikle boyun bölgeme kullandım. Boyun bölgemde tercih ettim. Uygun fiyatlı bir ürün. Severek kullandığım bir üründü. Ağustos ayında boyun bölgemde özellikle e, beebeauty markasının e, gratislerde satılan pembe greyfurtlu toniğini severek kullandım. Ağustos iki bin yirmi beşte kullandığım bir diğer üründe e, Dermokil markasının doğal kiraz çiçeği e, özlü el ve vücut kremiydi. Şu şekilde gösterelim. Bu da uygun bir fiyatlı bir ürün. Yani elleri güzel nemlendiren el ve vücut kremi diyor ama ben hiç vücudumda böyle bir krem kullanmadım. Sadece elimde kullandım. Güzel nemlendiren, fiyatıyla cep yakmayan gayet güzel bir üründü arkadaşlar. Ee, Ağustos ayı içerisindeki ilk favorilerim bu şekilde beebeauty'nin pembe greyfurtlu canlandırıcı yüz toniği ile Dermokil markasının e, kiraz çiçeği, doğal kiraz çiçeği özlü e, el kremleri oldu. Evet, Ağustos ayındaki bir diğer favorim de Watsons'larda satılan Watsons'ın kendi markasının lavanta kolonyası. Lavanta kokusuna karşı bir grup çok fazla sevgi beslerken bir grup nefret besliyor. Seveni de var, sevmeyeni de var arkadaşlar, biliyorsunuz. E, lavantaya çok sevilir ya da hiç sevilmez. Ben seven taraftayım. Yazın özellikle Ağustos sıcaklarında kolonya ihtiyacım olduğu zaman, kolonya kullanmak istediğim zaman ben bu kolonyayı seve seve kullandım. Bu şekilde bir ürün. üç yüz mililitre bir ürün. Gayet e, tonaj olarak, miktar olarak da yeterli olan bir üründü. Ben severek kullandım. Kullanmaya da devam edeceğim bu ürünü. Ağustos ayı içerisindeki bir diğer favorim de arkadaşlar Marvis markasının Classic Strong Mint. Klasik sert nane özlü ağız çalkalama suyu. Fiyatlı bir ürün ama güzel bir ürün. Alkollü bir ürün. Nane oranı, nane aroması ve alkol aroması çok orantılı. Çok fazla ağız gargarası ya da ağız bakımı suyu kullanıyorum. Kanalımı izleyenler bilir. Çok fazla ürün var bende. Değişik değişik markalara ait. Şimdiye kadar kullandığım en lüks hissettiren ürün buydu. Gerçekten çok efsane bir tadı var. Ağzı cidden, cidden güzel ferahlatıyor. Ağzı yakmıyor. Alkol oranı çok orantılı. Beyazlaştırma etkisinden de ben memnunum açıkçası. Yani beyazlaştırma hissiyatı, diş fırçaladıktan sonra ağızda bıraktığı etki anlamında da Ben bu üründen memnun kaldım arkadaşlar. Fiyatlı bir ürün dediğim gibi, ucuz bir ürün değil ama bence bu ürüne kesinlikle şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Ağustos ayı içerisinde kullandığım bir diğer ürün de Hada Labo Tokyo markasının Super Hydrator, Super Hyaluronik Asitli, hyaluronik asit içeren bu nemlendirici jeliydi. Jel nemlendirici de diyebiliriz. Güzel bir ürün. Ben bu ürünü boyun bölgeme uyguluyorum. Yüz bölgeme uygulamıyorum arkadaşlar. Boyun bölgemde tercih ettiğim bir ürün. Yüz için başka ürünler kullanıyorum. Birazdan bahsedeceğim. Tonaj olarak, miktar olarak yüz elli mililitre çok dev bir ürün. Nemlendirmesi, özellikle hyaluronik asit olduğu için, içinde hyaluronik asit etkisi olduğu için cilt bakımı anlamında da etkileri bence güzel bir ürün. Bu yüzden Ağustos ayında boyun bölgemde bu ürünü seve seve kullandım. Ağustos ayı içerisinde kullandığım bir diğer ürün ise arkadaşlar, neredeyse her gün, hatta hala kullanıyorum. Veros, e, Versace markasının Eros Energy Eau de Parfüm, E D P parfümü. Bu nedir? Bu bir, bu bir narenciye bombası. Yani marketlere gittiğinizde, marketlerin özellikle Migros ya da Macro Center'a gittiğinizde bir egzotik meyve bölgesi vardır arkadaşlar. Mandalina, ahududular, mango, avokadolar ve ejder meyvelerinin olduğu bir kısım vardır. Oraya gittiğinizde sanki böyle bir tropikal adaya düşmüş gibi hissedersiniz. Ya bu koku o kadar güzel bir koku ki, çok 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 iyi bir koku. Bu kokunun flame'i de var. Klasik Eros olanı da var. Ee, yeni bir tane daha çıktı. Ee, Versace Eros. Najim sanırım. Najim olması gerekiyor. O kokuları da, flankerları da gerçekten merak ediyorum. Ama kör alış yapmamaya yemin ettim diyebilirim. Kör alış asla yapmam. Deneme boylarına rastlarsam ya da deneme boylarına denk gelirsem alırım. Bu koku arkadaşlar yıkamadığınız sürece kıyafetlerinizden çıkmıyor. Erkek kokusu bu arada. Duş almadığınız sürece üzerinizden çıkmıyor. Ama duş nasıl bir duş? Sadece duş jeliyle yıkanırsanız değil. Vücudunuzu önce cleansing oil, vücut yıkama yağıyla, sonra duş yıkama jeliyle yıkamanız lazım. Normal bir duş bu kokuyu vücuttan atmıyor. Aşırı kalıcı. Yani elbiseleri de yıkamadıysanız günlerce kokar. Duş almazsanız vücudunuzdan çıkmaz. Çok kalıcı ve çok sorulan bir koku. Bu koku nedir? Nedir bu koku şeklinde? Sorulan, iltifat alan bir koku. Ağustos iki bin yirmi beşteki bir diğer favorim de arkadaşlar, benim zaten düzenli olarak kullandığım Y S L ya da Yves Saint Laurent'in Hydro Bounce Pure Shot nemlendiricisi. Bu ürün, yani bu ürünü oturup sabaha kadar <laughs> konuşabiliriz. Bu ürünle ilgili sürekli yorumlar yapabiliriz.
Çok güzel nemlendiren, şu anda da yüzümde o var zaten. Cildi böyle ayna hissiyatı veren, böyle e, ayna gibi yapan, nemlendirici hissiyatıyla cildi rahatlatan, o rahatlatma hissiyatını gerçekten e, hissedildiği, belirgin olduğu, e, yüzde gerçekten güzel duran, e, cilt bakım etkisi ya da e, yüzde bıraktığı etki anlamında kesinlikle tatmin edici bir ürün. Bu ürün de arkadaşlar miktar olarak büyük bir ürün. Kaç mililitre diye hemen bakalım. yüz elli mililitre. Yanılmıyorsam bu üç bin altı yüz lira falan şu anda fiyatı. Ama yüz elli mililitre bir ürün. Dev boy bir ürün. Alın, aylarca kullanın. Hatta yıl olarak bile gider yani. Bu yüzden de Ağustos ayı içerisinde, Ağustos iki bin yirmi beşte yüzümde kullandığım ürün olarak da e, Yves Saint Laurent'in Biocel'in e, Hydro Boost Pure Shot Losyon nemlendiricisi diyorum. Evet, benim Ağustos iki bin yirmi beşteki favori ürünlerim, en çok kullandığım ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki videolar muhtemelen bitenler olur. Yine e, dev Eylül alışverişleri videosu gelecek. O kadar abarttım ki neler neler aldım. Çok fazla ürün var. Çok fazla viral ürün var. Enteresan losyonlar, enteresan tonikler daha önce kullanmadım. Yine e, uygun fiyatlı, yüksek fiyatlı ve çok yüksek fiyatlı ürünler olacak dev Eylül alışverişleri videomda. Bundan sonraki video muhtemelen dediğim gibi e, bitenler videosu olacaktır diye düşünüyorum. E, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olun. Yorum da bırakabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla video hoşunuza gittiyse paylaşabilirsiniz de. Ama e, öncelikli isteğim videoyu beğendiyseniz abone olmanız yönünde abone olabilirsiniz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşana kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.